2 hafta önce sanırım Adabahçe projemizi açıkladığımızda demiştik ki ürettiğimizi şimdi satabilmemiz lazım. Bu da bizi yeni bir projeye götürüyor. O da AdaMarket Ekspres. Bunun iki avantajı var. Bir, üreticinin artık malını satamama gibi bir sıkıntısı kalmayacak. İki, biz o ürünü alıp doğal tarladan alıp sofraya ulaştıracağız. Diğer bir taraftan görüyorsunuz Yeni Pazar Kadın Kooperatifi'nin ürünleri de var. Kirazlı Köyü'nün de var. Daha birçok kooperatifin ürünleri var. Aydın bölgesindeki kooperatiflerin ürünlerinin markalaşmasını sağlayacak. Üretimi teşvik edecek. Pandemi sürecinde kendi kendine yeten kentler olmanın önemini kavradık. En çok sıkıntının yine gıda üretiminde yaşanacağını, gıda üretiminin ulaşımında da sıkıntı yaşanabileceğini gördük. Belediyelerin bu noktadaki pozisyonlarının önemli bir hale geldiğine inanıyoruz. O nedenle biz de AdaMarket Ekspres projesiyle Adabahçe'de ürettiklerimizi, Adabahçe'nin ortağı olan üreticilerimizin tarlalarında ürettiklerimizi yine AdaMarket Ekspres'le satar hale geliyoruz. Sayın Özlem Çerçioğlu'nun ata tohumlarıyla başlattığı, yine Ege Et projesiyle başlattığı kendi üreticisine destek ve en iyi ürünü en ucuza satma noktasındaki iradesinin biz de bir miktar kendi çapımızda paydaşı oluyoruz. Turizm gelirleri dışında alternatif gelirleri de yaratabilen, üreticisine, esnafına bu noktada teşvik edebilen bir projeye imza atmak istedik. Bu noktada Kuşadası'na, Kuşadası esnafımıza, üreticimize, hemşehrilerimize inşallah hayırlı uğurlu olur.